Bilinmeyen frekanslar ve zihinsel bozulmalar, insan zihni ve ses frekanslarının gizemi. Ses frekanslarının insan beyni üzerindeki etkisi, uzun zamandır bilim insanlarının ve araştırmacıların ilgisini çeken bir konu olmuştur. İnsan zihni, karmaşık bir biyolojik ve elektriksel yapı olarak çevresindeki dünyayı algılamak ve ona yanıt vermek için bir dizi farklı frekansa duyarlıdır. Bununla birlikte, her zaman farkında olmadığımız ya da algılayamadığımız bazı frekanslar vardır ki, bunlar insan zihni üzerinde şaşırtıcı etkiler yaratabilir. Bu tür bilinmeyen frekanslar bazen zihinsel bozulmalara, algısal çarpıtmalara ve hatta davranışsal değişimlere yol açabilir. Frekansların insan beyni üzerindeki etkisi. İnsan beyni, çevresindeki frekansları hem doğrudan hem de dolaylı olarak algılar. İşitme yoluyla duyulan sesler, titreşimler ve hatta elektromanyetik dalgalar beynin belirli bölgelerini etkileyerek nörolojik tepkiler oluşturabilir. Örneğin, bir. Düşük frekanslı sesler, infrasonik dalgalar. İnsan kulağının algılayamadığı yirmi hertz'in altındaki sesler genellikle infrasonik olarak adlandırılır. Bu tür frekansların özellikle uzun süreli maruziyet durumunda huzursuzluk, baş ağrısı ve duygusal dalgalanmalara neden olduğu tespit edilmiştir. Bazı araştırmalar bu frekansların insan bilinçaltında korku ya da endişe hissi yaratabileceğini öne sürer. iki. Yüksek frekanslı sesler, ultrasonik dalgalar. yirmi bin hertz'in üzerindeki sesler de insanlar tarafından doğrudan algılanamasa bile fiziksel ve zihinsel etkiler bırakabilir. Bu frekansların dikkat eksikliği, yorgunluk ve hatta halüsinasyonlara yol açabileceği düşünülmektedir. üç. Elektromanyetik frekanslar. Ses frekanslarıyla doğrudan ilişkilendirilmemekle birlikte, düşük düzeyde elektromanyetik frekansların da beyin dalgalarını etkileyebileceği ve zihinsel bozukluklara neden olabileceği bilinmektedir. Örneğin, cep telefonlarının yaydığı bazı frekansların uzun vadede odaklanma sorunlarına ve uyku bozukluklarına neden olduğu araştırmalarla ortaya konmuştur. Zihinsel bozulmalar ve algısal çarpıtmalar. Bilinmeyen ya da aşırı güçlü frekansların insan zihninde yarattığı etkiler sadece fizyolojik değil, aynı zamanda psikolojik düzeyde de karmaşık sonuçlar doğurabilir. Özellikle kontrolsüz ya da bilinçsiz bir şekilde bu tür frekanslara maruz kalındığında şu tür etkiler gözlenebilir. Halüsinasyonlar. Bazı frekanslar, bireylerde gerçek olmayan sesler ya da görüntüler algılamaya yol açabilir. Bu, beynin frekans dalgalarını yanlış yorumlamasından kaynaklanır. Psikolojik çöküntü. Sürekli düşük frekanslı seslere maruz kalma, bireyde stres, kaygı ve depresyon gibi belirtileri tetikleyebilir.
Uyku bozuklukları. Beyin dalgalarını etkileyen yüksek frekanslar uyku düzenini bozabilir. Bu da yorgunluk, dikkat eksikliği ve genel zihinsel sağlığın kötüleşmesine yol açabilir. Bilinç durumunda değişimler. Bazı araştırmalar, belirli frekansların meditasyon ya da hipnoz gibi bilinç durumlarını değiştirebildiğini göstermektedir. Ancak bu durum, frekansların zararsız kullanımını gerektirir. Frekansların bilinçaltı ve duygusal etkileri. Bilinmeyen frekansların yalnızca fiziksel ya da nörolojik değil, aynı zamanda bilinçaltı düzeyde de etkili olduğu düşünülmektedir. Örneğin, yedi hertz civarındaki frekansların beynin alfa dalgalarını taklit ettiği ve bireyde bir rahatlama hissi yarattığı tespit edilmiştir. Bunun tam tersi şekilde kaotik ve dengesiz frekanslar ise bireyde rahatsızlık, korku ve hatta panik ataklara neden olabilir. Zihinsel bozulmaların önlenmesi ve araştırmaların önemi. Modern teknoloji ve ses mühendisliği sayesinde bu tür bilinmeyen frekansların etkileri üzerine daha fazla araştırma yapılmaktadır. Ancak bireylerin özellikle yüksek ya da düşük frekanslı seslere bilinçsizce maruz kalmasının önlenmesi için çeşitli adımlar atılması gereklidir. Kulak koruyucu cihazlar, elektromanyetik koruma teknolojileri ve farkındalık çalışmaları bu alanda önleyici tedbirler olarak görülebilir. Sonuç: Bilinmeyen frekanslar ve zihinsel bozulmalar arasındaki ilişki, insan zihninin karmaşıklığını anlamak için bir pencere sunmaktadır. Frekansların hem iyileştirici hem de bozucu etkileri olduğu için bu alanda yapılan çalışmalar hem insan sağlığına hem de teknolojinin güvenli kullanımına katkıda bulunabilir. Zihin ve frekanslar arasındaki bu bağlantı belki de gelecekte daha derin bir anlayış geliştirmemizi sağlayarak zihinsel sağlığımızı ve genel yaşam kalitemizi artıracaktır.